Selamünaleyküm aziz dostlar. Bugün haber veriyorum programından hepinize selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Rusya'dan Suriye açıklaması, son yirmi dört saatte sekiz ateşkes ihlali tespit ettik. Evet, madem ateşkes anlaşması yapıldı, bunun ihlal edilmemesi lazım. İhlal edenlerin de sonuçlarına katlanması lazım. Erdoğan'dan göçmen krizine ilişkin Yunanistan'a e, dikkat çeken çağrı. Yani Erdoğan istiyor ki Yunanistan sınırı açılsın. Yunanistan da kendine göre diyor ki Türkiye'den geliyor bu insanlar. Türkiye'nin e, herhangi bir hayati tehlikesi yok savaş manasında. Bir Suriye ile sınırımız olsaydı, gelmiş olsalardı arkadan da mesela e, Esed güçleri, rejim güçleri saldırmış olsalardı e, hayati tehlike söz konusuydu ama Türkiye'de öyle bir şey söz konusu değil. Bütün Avrupa'da diyor ki bunları almanıza gerek yok, almayın diye Yunanistan'a baskı yapıyor. Nasıl Türkiye'ye e, işte efendim bu kadar insan sizin memleketinizde kalıyor diye tazminat veriliyorsa aynı şekilde şu an, şu anda da Yunanistan'a aman dikkat et, eğer işte sizin sınırı geçerlerse bize de ulaşırlar diye bütün Avrupa tedirgin. E, o da diyor ki göçmen krizinde biz e, yalnız başımıza kaldık, bunu bir şekilde halletmemiz lazım diye ikaz ediyor, uyarıyor. Süper Lig ekibi seremoniye asker montu ve komando beresiyle çıktı. Hangi takım bunlar? Çaykur Rizespor. Evet. Şehitlerimizi e, bu vesileyle bir kez daha rahmetle yad ediyorum. Ölenlerimize Allah rahmet eylesin. Geride kalanlara da Rabbim sabırlar versin. Evet. Ali Babacan partisini çarşamba günü kuruyor. Partinin ismi de belli oldu deniyor. üç dört kez ertelenmişti. İnşallah bu sefer ertelenme olmaz. E, kamuoyu bekliyor. Hiç olmazsa Ahmet Davutoğlu söylediği sözün ardına durdu. Gelecek Partisi'ni kurdu. Fakat Ali Babacan, Abdullah Gül birlikteliği acaba siyasette nasıl bir değişime yol açacak? Herkes merakla bekliyor. Bakalım çarşamba günü gerçekten kurulacak mı? Yoksa tekrar ertelenecek mi? <clears throat> Komşuda en korkunç gün. Komşu dediği İran. Koronavirüs tehlikesi İran'ı tabiri caizse teslim aldı. kırk dokuz kişi daha koronavirüsten hayatını kaybetti bir günde. Ee, Ali Hamaney'e, İran'ın en yüksek dini makamı olan Ali Hamaney'e yakın olan Temsilciler Meclisi'nden birisi daha hayatını kaybetti. Artık e, kabineye ve en üstteki zirvedeki isimlere dahi ulaşıyor bu tehlike.
Yoldan geçen adamın Arapça sözlerini anlayan dönerci bıçağına sarıldı. Evet, çünkü Arapça küfür ettiğini o gencin anlamış, Arapçadan anladığı için, Arapça bildiği için bıçağına sarıldı. Evet, herkesin dikkatli olması lazım. Biz mi kurtarın dedik diyen Suriyeli'yi Yunanlılar dövüp geri yolladı. Bu konuyla ilgili daha uzun bir haber yapmayı düşünüyorum. Hamile anne ve beş yaşındaki oğlunu öldüren zanlı cinayetleri neden işlediğini itiraf etti. Artık itiraf etsen de beş yaşındaki oğlun ve annesi, yani eşi rahmetli oldu, vefat etti. Artık gidenler gitti yani. Bir daha böyle şeyler olmasın dememize rağmen ardı ardına maalesef cinayetler devam ediyor. Kadını ezip tencere devrildi sandım diyen şoför için karar verildi. Karar, şoför şu anda serbest. Evet, trafik kazalarına dikkat etmemiz lazım. Trafik kurallarına dikkat etmemiz lazım. Giden canlar geri gelmiyor. Öğretmen okul tuvaletinde öğrencisini istismar edip kameraya aldı. Evet. Olay Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde meydana geldi. İnşallah bu tip olaylar tekrar gerçekleşmez. Ateşkes kararı sonrası Türkiye'den Esed'e gözdağı. Fenerbahçe dü- dünyaca ünlü teknik direktör geliyor. Zlatko Dalic ismi şu anda gündemde. Bakalım ne olacak. E F T işlemlerinde yeni dönem bankalar artık bu sınır üstünde ücret alamayacak. Taban sınır ücret konulmuş. Gayet güzel. Sivasspor'da Galatasaray maçı öncesi sakatlık var. Her takımda olabilir, oluyor. Fenerbahçe'de sakatlık var. Oyuna devam edemeyen. İtalya'dan geldim, koronavirüs kaptım diyen şahıs gözaltına alındı. Hastaneyi birbirine kattı. İtalya'da şu anda İran'la beraber en fazla koronavirüs tehlikesi olan yerlerimizden. Ee, Yunan güvenlik güçlerinden göçmenlere sert müdahale hala devam ediyor. Husumetli aileleri barıştırmak isterken vurulan aşiret reisi hayatını kaybetti. Allah rahmet eylesin. yirmi kişi cadde ortasında genç kızı öldüresiye dövdü. Nerede bu olay? New York'ta on beş yaşındaki genç kızı bu şekilde darp etmişler. Cani evlat annesinin boğazını kesip beynini kafatasından çıkarttı. Her satırı korkunç. Yurt dışı haberlerinden birisi. Sadece on altı metrekare olan dükkan on bir milyon liraya satılıyor. Uzun olarak bunu inşallah işlemeyi düşünüyorum. Bakan Koca'dan Akşener'e koronavirüs teşekkürü. Evet.
Ee, çok güzel, centilmence karşılıklı ifadeler. Hem Akşener'i hem de Fahrettin Koca'yı, Sağlık Bakanı'nı takdir ediyorum ve kendilerine teşekkür ediyorum. Siyasi nezaketin kaybolduğu şu zamanlarda bu şekilde jestlere ihtiyacımız var. Müşteri tekel bayi işleten anne ve kızını tekme tokat dövdü. Evet. Evet. E, Yunan polisi e, mültecilere karşı iyi davranmıyor, kötü davranıyor. İşte bunlardan birisi de giderken Türkler bizi değil kendilerini kurtarmak için Suriye'ye girdi. Sanki biz size gidin bizi kurtarın dedik sözleriyle tepki geç, e, çeken Suriyeli genç Muhammed Yunanistan tarafına geçtikten sonra Yunan polisi tarafından şikayet etti.
Ben hiç Suriyeli göremiyorum.
Evet.
Herkes yabancı burada. Yani ben Suriyeli göremiyorum burada.
Yani yüzde yirmi beşten çıkıyor Suriyeliler.
Yani gidenlerin e, Suriyeli'den daha ziyade başka e, göçmenlerden de olduğunu söylüyor. E, en çok diyor işte Afganlar gözleniyor. yüzde yirmi beşi belki diyor Suriyeli diyor. E, oradaki gençlerin ortak görüşü bu. Sadece Muhammed'in görüşü değil.
Geri kalan hep Afganlar falan ne çıkıyorlar.
Evet.
Yani burada hiç Suriyeli yok. Ben göremiyorum Suriyeli. Ama siz neden sinir açtı bizim değil mi? Biz e, buradan ne okuduk?
Yaşamak biraz zor.
Ne okuduk? Yani biz okumak için hem geldik. Ne okuduk? Hiçbir şey kazanmadık. Hiçbir şey yapmadık. Yani sekiz sene de Türkiye'de yaşadık. Yapmadık. Bizim arkadaşlar Avrupa'da orada yaşıyor. Her üniversite gitmiş, bitmiş üniversitede ama biz şu anda buradan sekiz sene oldu. Hiçbir şey kazanmadık yani.
İngilizce falan hep öğretmişler orada.
Onlar hep öğretmiş yani. E, yaşamak kolay oradan, yaşamak kolay.
Okuldan bedava var.
E, buradan hem çalışmak zordur, hem yaşama zordur.
Buradan geldik.
Evet. E, gençlerin, Suriyeli gençlerin bir manada e, dertlerine tercüman oluyorlar. E, tabii biz de kızıyoruz aslında. Ayranımız da köpürüyor ama diyor ki sekiz yılda biz bir şey öğrenemedik. Efendim e, sadece karnımızı doyurduk, normal geliştik. Halbuki e, bizimle beraber aynı şekilde Suriye'den çıkıp da Avrupa'ya ulaşabilenler İngilizce de öğrendiler, meslek de öğrendiler, üniversiteyi de bitirdiler. Bizde öyle bir şey söz konusu değil. Ne İngilizce öğrenebildik, ne efendim üniversite okuyabildik. Yani bir şey yapamadık diyor. Yani şimdi kendileri açısından bakıldığı zaman çocuklara kızıyoruz ama haksızlar mı? Düşünmek lazım. Bu sadece bu Suriyeli veyahut da göçmenlerle ilgili değil. İşte değişik yerlerdeki vatandaşlarımız için de geçerli. Aynı çığlıkları, aynı feryatları biz kimlerden de işitiyoruz? Doğudaki insanlardan da işitiyoruz. Aynı çığlıkları biz efendim Roman kardeşlerimizden de işitiyoruz. Bakın devam ediyor.
De millet ne diyor? Bizim askerler Suriye'de oluyor, siz burada ne yapıyorsunuz bilmem ne öyle bir şey diyorlar.
Sanki biz, sanki biz size dedik ki gidin bizim yeri kurtarın. Siz bizden yeri kurtarmaya gitmediniz siz. Sizin, sizin sınırdan kurtarmaya gittiniz siz. Ama bize kurtarmaya gitmediniz siz. Hayır. Siz kendini düşündünüz. Bize hiç düşünmedik.
Yani Muhammed'e çokça kızıldı ama Muhammed diyor ki siz kendi sınırlarınızı, kendi güvenliğinizi korumak için gittiniz. Bizim için gitmediniz diyor. Yani bizim zaten buraya gelmişiz. Yani bizim için değil ki. Veyahut da Suriye'deki insanlar için değil ki diyor. Niçin diyor? Yani kendi sınırlarınızdaki güvenliği sağlamak için. Ee, salim kafayla düşündüğümüz zaman adamın haklı olduğu taraflar yok mu? Bunu da düşünmek lazım. Evet. E, fakat işte bakıyoruz. Ee, Yunanistan'a geçtiler ama Yunanistan bunları tekrar apar topar geri gönderdi. Gönderilenlerin içinde bu konuşmaları yapan gençler, özellikle de çok tepki çeken Muhammed'in de olduğu belirtildi. Kapalı çarşıda on altı metrekarelik dükkanı on bir milyon sekiz yüz on iki bin liradan satışa çıkarıldı ki bu da açık artırmayla satışa çıkarılacak. Belki de daha pahalıya mal olacak. Yani enteresan bir durum söz konusu. Evet, ne kadarlık bir e, dükkan? on altı metrekarelik bir dükkan. on iki milyon liraya, eski parayla on iki trilyon liraya satılıyor. Tarihi turistik kapalı çarşıdaki bir dükkan. kırk yıldır Tamirci Zeki adıyla işletilen dükkan, mal sahiplerinin anlaşamaması sonucu ortaklığın giderilmesi için on iki bin liraya, on iki milyon liraya açık artırmayla satışa çıkarıldı. Evet, son haberimizde Vatikan'dan, Vatikan'da koronavirüs tedbiri pazar duası ilk kez canlı bağlantıyla yapıldı. Avrupa'nın en ağır koronavirüs salgınıyla karşı karşıya olan İtalya'nın sınırları içinde yer alan Vatikan'da virüse karşı alınan tedbirler nedeniyle geleneksel pazar duası ilk kez canlı video bağlantısıyla yapıldı. Katolik Kilisesi lideri Papa Francesco geleneksel pazar duası Angelus'u koronavirüs sebebiyle Vatikan'daki Apostolik Saray'ın kütüphanesinde kaydedilen video ile yönetti.
Sono vicino con la preghiera alle persone che soffrono per l'attuale epidemia di coronavirus e a coloro che se ne prendono cura.
Evet, e, canlı yayın Vatikan'daki San Pietro meydanında kurulu ekranlardan burada toplanan az sayıda kişi tarafından takip edildi. Papa dua sonrası ise pencereden meydandaki insanları birkaç saniyeliğine selamladı. Papa dua sonrası yaptığı konuşmada koronavirüs krizine de değindi. Mevcut koronavirüs salgını nedeniyle acı çeken kişiler ve onların bakımıyla ilgilenenlerin dualar, dualarımla yanındayım dedi. Evet.
Vatikan Pazar duası ve çarşamba günkü genel e, kabul töreninin video bağlantısıyla yapılması kararının San Pietro Meydanı'nda girişler sırasında kalabalık arasında Covid on dokuz virüsünün yayılmasını önlemek amacıyla alındığı belirtildi. E, göçmenler için de bir e, konuya değindi. Bu insani krizden gözlerimizi kaçırmamalıyız diyor Papa. E, evet, ne diyor? Kuzey Batı Suriye'deki İdlib kenti halkı için büyük acılar çeken bu kardeşlerimiz için dua edelim diyerek bir süre sessizce dua etti deniliyor. Evet, koronavirüs e, İslam alemini e, etkilemişti. Kabe umrecilere kapatılmıştı. Yeniden açıldığı şu anda yavaş yavaş söyleniyor. Aynı şekilde e, Hristiyanlık aleminin merkezi konumdaki Vatikan'da bu olaylardan olumsuz yönde etkilendi. Bin küsur yıldan beri ilk kez e, canlı olarak halka hitap edemiyor. E, ancak mesaj vasıtasıyla, ekranlar vasıtasıyla dualarını yaptılar. E, şimdilik haber veriyorumun e, söylemek istedikleri bu kadar. İnşallah koronavirüs bir önce biter, İdlib'deki krizler biter, dünya inşallah en güzel bir şekilde daha güzel haberlere yelken açar. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar.